Galipsin ödülü hak ettin yeter. Saçımı sakalımı ak ettin yeter. Çekil git canıma tak ettin yeter. İstemem, görünme düşümde bile. Çıktım yörüngenden git güle güle. Benden beter aşka duçar ol emi. Daha da çaresiz nacar ol emi. Dilerim dünyada gör cehennemi. Sen de muhannetten merhamet dile. Çıktım yörüngenden git güle güle. Çıktım yörüngenden git güle güle. Ela gözlerinden dinmesin bir an kanlı yaş. Daima yaslı gibi yan, erme muradına aslı gibi yan. Dillere destan olsun çektiğin çile. Çıktım yörüngenden git güle güle. Çıktım yörüngenden git güle güle. Dönmeyi deneme gözümde yoksun. Gönlümde, özümde, sözümde yoksun. Günahıma giren zehirli oksun. Çıkarttım kalbimden, attın yad ile. Çıktım yörüngenden git güle güle. Çıktım yörüngenden git güle güle. Çıktım yörüngenden git güle güle.